Merhaba arkadaşlar. Bugün size kabak çekirdeği nasıl kavrulur onu göstereceğiz. 1 kilo kadar kabak çekirdeğimiz var. Bir bardak süt. Yalnız yetmezse diye, yani çekirdek sütü emmezse diye ikinci bardağımız hazır ve tuz. İlk önce sütümüzü yayıyoruz. Bir karıştırıyoruz. Emmezse biraz daha ilave edeceğiz. Biraz daha ilave ediyoruz. Tuzu bol koyabilirsiniz. Tansiyon hastası yoksa bol bol koyabilirsiniz. Yedirebilirsiniz. Sonra iyice harmanlıyoruz arkadaşlar. Elimizle de harmanlayabiliriz. İyice sütü yiyecek şekilde.